Türkiye Cumhuriyeti sulhün, barışın, istikrarın tarafındadır.
Isparta'daki eğitimlerini başarıyla tamamlayan 2096 komandomuz mezun oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak komandolarımızın görüntüsü göğüsleri kabartıyor.
Komandolarımızın aileleri duygu dolu anlar yaşadı.
Komando olacak. Gurur duyuyorum.
18 hafta sıkı bir eğitime tabi tutuldular. Sıkı hazırlandılar şerefli üniformayı giymek için. Artık düşmana karşı vatan topraklarını koruyacaklar.
Üç tane hepsi TSK. Orduya mensup yani. Bunu da şimdiden yetiştiriyoruz.
Ayaklarını taş değdirmesin onlara. Allah yardımcı olsun.
Törenin açılış konuşmasını Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler yaptı. Türk ordusunun önemini anlattı. Bölgesel tehditlere dikkat çekti, komandolara başarılar diledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da telekonferansla katıldı etkinliğe. Komandolara Peygamber Ocağı'na hoş geldiniz diye seslendi. Terörsüz Türkiye süreci vardı gündeminde. Ülkemizde barış iklimini tesis edeceğiz, dedi.
Bugüne kadar büyük bir sabırla, kararlılıkla ve hassasiyetle süreci yönettik. Netice alana kadar aynı iradeyi muhafaza edeceğiz.